Arkadaşlar merhaba. 15 Aralık Perşembe günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda 6 koşulu bir program var. Birinci koşuyla altılı ganyan başlıyor saat 15.30'da. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 2 yaşlı dişi İngiliz tayları 1400 metrede koşacağı handikap 15 koşu 9 tayın mücadelesi olacak. Buradaki önceliğim Ali Yıldız İdaresi'ndeki 6 numaralı Kitten Girl olacak ki hayatının ilk iki koşusunu kum pistte koşup ikincilikle tamamladı. Sonraki çim yarışını kazandı ve en sonda derecesiz kaldığı yarışa baktığımızda da kısa vade 7 klasta bir yarışta koştu. Buradaki 5 numaralı Honey One ile birlikte kısa vade 7 koştu. Bugün bu grupta favorim 6 numara. Sonra 2 numaralı Shining Girl Akın Sözen'le ikinci sırada önereceğim tay. 1 numaralı Wasserfall üçüncü tercihime yazdığım safkan ki şu ana kadarki koştuğu tüm koşuları Bursa pistinde koştu. Bugün İzmir'de de şansını deneyecek ve şanslı olduğunu düşünüyorum. Son olarak da Bekir Mert Mırık idaresindeki 5 numaralı Hanivan'ı da sürprizler öneriyorum. Sıralamam 6, 2, 1 ve 5 altılı ganyanın ilk ayağı için arkadaşlar. İkinci ayakta ise 3 yaşlı Arap taylarının 1200 metre mesafeli handikap 14 koşusu, 11 tay burada yarışa kayıtlı. Dördünü değerlendirmeme aldım. <clears throat> Bunların ilki Akın Sözen idaresindeki 5 numaralı Altın Üzüm. Koştuğu 5 koşuyu da çim pistte koştu. Bugün için kum pistte de iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Favorim 5 numara. Sonra 8 numaralı Firize Sultan Mustafa Çiçek'le muhakkak yazalım. 1 numaralı Taşyürek Nevzat Avcı idaresinde ve son olarak da 2 numaralı Arzu Cem Altun idaresinde yine şanslı olabilecek taylardan biri. Sıralamam 5, 8, 1 ve 2 oldu ikinci koşu için. Üçüncü koşu altılı ganyanında üçüncü ayağında yine 2 yaşlı İngiliz tayları 1400 metrede koşacaklar. Maiden'dan çıkmak için koşacaklar. Maiden satış koşusu. 10 tayın mücadelesi olacak. 5 numarayla 10 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Buradaki favorim Görkem Özçelik idaresindeki 2 numaralı Living My Best. Maiden'dan çıkmaya çok yakın bana göre, favorim 2. Rakipleri ekürülerden 10 numaralı Thunder Woman ki ekürüsü de 5 numaralı Great Hunter'da bir o kadar şanslı. İkinci tercihime yazdım. Ve son olarak da 1 numaralı Federer yine meydandan çıkmaya yakın taylardan biri. Sıralamam 2, 10 ve 1.
Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1900 metrede koşacak. Şartlı 5 koşu ve dişilere ait bir koşu. 6 safkanın mücadelesi olacak burada da. 4'ünü şablonuma yazdım. Bunların ilki 3 numaralı Mitra olacak ki son yarışını buradaki rakipleri 1 ve 2 ile birlikte koştu. Queen Akarca'nın kazandığı yarışta 2 numara ikinci, 3 numarada Kafaburun 3. oldu 2 ile birlikte. Bugün için Mitra'nın daha iyi koşmasını bekliyorum ki o yarışta oldukça gerilerde takip etti. Sonlarda yetiştiremedi. Favorim 3 numaralı Mitra. Sonra 5 numaralı Toriçem İzmir pistinde ilk kez koşacak. 67 handikapa ulaştı şu ana kadar. Bu grupta yazmak lazım. 2 numaralı Uçsuz Bucaksız yine bir beyaz bayrak ayna yapmaya çalışacak. Yapabilecek gücü de var. Son yarışında onu gördük. Ki bu iki rakibi de geçen 1 numaralı Queen Akarca'yı da yazmak lazım. Son tercihimde de olsa şablonuma yazdım. 63 kiloyla 1 numaralı Queen Akarca. Sıralamam 3, 5, 2 ve 1 oldu 4. koşuda arkadaşlar. 5. koşuda 3 yaşlı İngiliz tayları 2100 metrede koşacak. Şartlı 5 koşuda 7 safkan yarışa kayıtlı. 4 numarayla 7 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Önceliğim 3 numaralı Deep Delight olacak. Eren Kadiriler idaresindeki Deep Delight buradaki favorim. Sonra 60 kiloda olsa 1 numaralı Seddülbahir çok formda, son yarışını kazandı. Özcan Yıldırım ile sahaya çıkacak olan Seddülbahir'i de ikinci tercihime yazdım. Son olarak da ekürülerden 4 numaralı Jason Brown son yarışlarında biraz geri gitti ama hatırlıyoruz ki bu yılın başlarında 3 yarış üst üste kazanmış bir safkan. 4 numaralı Jason Brown bugün için buranın sürprizini yapabilir ekürü avantajıyla. Dolayısıyla buradaki sıralamamda 3, 1 ve 4 oldu. İzmir'de günün son koşusu Altılı Ganyan'ın da son ayağı akşam 6'da başlıyor. 3 yaşlı Arap tayları 1600 metrede koşacak şartlı 4 koşuda. Şu ana kadar şablonuma hiç tek yazmadım. Bu ayakta tek olarak önereceğim tay Ali Yıldız İdaresindeki 2 numaralı CBB olacak. İzmir pistinde de ilk kez koşmuş olacak bugün. 31 günde arası var. Kardeşlerine baktığımızda da çok iyi bir orijine sahip ve İzmir pistinde daha iyi koşmasını bekliyorum. 2 numaralı CBB için banko deyip bitiriyorum İzmir'le ilgili tahminlerimi arkadaşlar. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.